Fuzul'la bütçeni yönet yapacağız sana. 10 birim futbolcu vereceğim ve 3 tane futbolcu transferi yapmanı isteyeceğim senden. 5 birimlik futbolcuları sayıyorum. Rafa Silva, Asensio, İlkay.
Şu anki güncel formuyla İlkay'ı alırdım.
3 birimlik futbolcuları söylüyorum. Orkun, İsmail, Lemina.
İsmail de formda fakat Lemina'nın son dönemde gösterdiği performansla Lemina'yı tercih ederdim.
2 birimlik futbolcuları söylüyorum. Skriniar, Paulista, Davinson.
Açık ara Davinson. Ligin de MVP'si.
5 birimlik futbolculardan Rafa Silva, Asensio, İlkay.
İlkay.
3 birimlik futbolcuları söylüyorum. Orkun, İsmail, Lemina.
İsmail Yüksek.
2 birimlik futbolcuları söylüyorum. Paulista, Skriniar, Davinson.
Davinson Sanchez.
İlkay, İsmail ve Davinson'u seçtim. Memnun musun kadrondan?
Evet, memnunum.
5 birimlik futbolcularla başlıyorum. Rafa Silva, Asensio, İlkay.
Abi ben Asensio'yu seçerim. Çünkü Rafa Silva futbolu bırakacak neredeyse. Ayrıyeten İlkay Gündoğan da yeni sakatlıktan döndü. Asensio şu an gayet formda. Asensio'yu seçerdim o yüzden.
3 birimlik futbolcuları söylüyorum. Orkun, İsmail, Lemina.
Abi ben Lemina'yı alırım. Çünkü gayet fizikli ve yaşına göre de gayet iyi performanslar sergiliyor maçta. O yüzden Lemina'yı seçerdim.
2 birimlik futbolcuları söylüyorum. Paulista, Skriniar, Davinson.
Abi çok net Davinson bence. Hem daha genç hem de yani fiziksel olarak gayet iyi oynuyor. Skriniar biraz daha yaşlı ona göre. Ondan sonra da seçeceğim Skriniar olurdu. Paulista da bayağı yaşlı artık. Bence ondan geçti futbol. O yüzden Davinson'u seçiyorum abi.
Asensio, Lemina ve Davinson'u kadrona aldım.
Aynen abi.
Memnun musun bu transferlerden?
Memnunum abi gayet. Gayet memnunum.